Süper lüks otomobiller denilince akla gelen ilk otomobil firmalarının başında tartışmasız ki Bugatti gelir. Geçmişten günümüze piyasaya sürdüğü modellerle adından söz ettiren Bugatti, süper otomobil sektöründe gerçek bir öncüdür. Geçtiğimiz yıl yüz onuncu yılına özel tanıttığı yeni modeli Centodieci tek kelimeyle nefes kesici. Performans özellikleri ve tasarımıyla herkesi kendine hayran bırakan bu yeni Bugatti ayrıca fiyat etiketiyle de herkesi şaşırtmakta. Gelin bu yeni Bugatti'ye daha yakından bakalım. Ama önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. iki bin on dokuz yılında Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde her yıl düzenlenen ve yeni model lüks otomobillerle klasikleri bir araya getiren Pebble Beach etkinliğinde Bugatti yeni modelini tanıtmıştı. Firmanın yüz onuncu yılına özel hazırlanan modelinin ismi ise İtalyanca'da yüz on anlamına gelen Centodieci. Ayrıca bu isim bin dokuz yüz doksan bir yılında üretilen firmanın kurucusu olan Ettore Bugatti'nin yüz onuncu yaşını kutlayan modeli E B yüz ona da gönderme niteliğinde. Peki yeni canavar neler sunmakta? Bu yeni Bugatti daha önceki Divo modelinde olduğu gibi Chiron platformu üzerine geliştirilmiş. Motoru da yine Chiron ve Divo ile aynı olarak sekiz litrelik dört turbolu V on altı motor şeklinde. Bu motor bu araçta bin altı yüz beygir güç üretiyor ve araç da bu sayede sıfır yüz kilometre hızlanmasını iki nokta dört saniyede tamamlarken maksimum olarak da saatte üç yüz seksen kilometre hıza ulaşabilmekte. Bu değerle Chiron'un yüz beygir üzerinde konumlanan otomobilin aynı zamanda yirmi kilogram daha hafif olması da kesinlikle kayda değer. Ayrıca daha büyük bir egzoz sistemine ve arka difüzöre sahip olan araç çok daha fazla yere basma kuvveti üretebilmekte. Performans özelliklerinden sonra gelin bu yeni Bugatti'nin tasarımına daha yakından bakalım. Öncelikle ön, yan ve arka bölümündeki karakteristik detayların tamamında E B yüz on ve E B yüz on S S'ten esinlenilmiş. Aracın ön yüzünde Bugatti'nin meşhur at nalına benzeyen ön ızgaranın biraz daha küçültüldüğünü görüyoruz. Ayrıca ön yüze eklenen yeni hava girişleriyle son derece şık gözükmekte. Bugatti modellerinde görmeye alıştığımız C şeklindeki B sütunuysa bu otomobilde yer almamakta. Elmas şeklindeki hava girişleri, üç boyutlu gözüken arka lamba grubu ve dörtlü egzoz çıkışları ise otomobile agresif bir görünüm sağlamakta. Şimdilik hakkında bu kadar bilgi sahibi olduğumuz yeni Bugatti'den sadece on adet üretilecek ve on iki buçuk milyon dolarlık bir fiyat etiketine de sahip olacakmış. Sahip olduğu fiyat etiketi ise bu Bugatti'yi Bugatti'nin ürettiği en özel ve en pahalı otomobillerden biri yapmakta.
Cristiano Ronaldo ise bu hiper otomobilin ilk sahiplerinden bir tanesi. Juventus'un üst üste kazandığı dokuzuncu Serie A şampiyonluğunu kutlamak isteyen Cristiano Ronaldo kendisine özel bir Bugatti Centodieci almıştır. Garajında birçok farklı otomobile sahip olan yıldız futbolcu bu on adet üretilecek yeni otomobilden bir tanesinin sahibi olacak. Ancak bu gibi özel otomobillerin üretilmesi uzun sürdüğü için Ronaldo da herkes gibi beklemek zorunda. iki bin yirmi birden önce teslimatları başlamayacak olan model Ronaldo'nun eline geçtiğinde eminiz ki hepimizin haberi olacaktır. Peki siz çok zengin olsaydınız bu yeni Bugatti'den satın almak ister miydiniz? Sizce bu yeni Bugatti sahip olduğu yüksek fiyat etiketini hak ediyor mu? Ya da bizim ülkemize gelse fiyatı ne kadar olurdu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bekliyoruz.